Al bakayım sana kardeşim. <laughs> Hadi ben gittim. Ha, kim vurdu la bana? Ulan bana kim vurdu söyleyin çabuk. Allah Allah ya, biri kafama vurup gitti. Ulan robotlar, ulan robotlar hep sizin başınızın altından çıkıyor bunlar. Özellikle de Robot King Kong senin. Ulan iyi ki bir görünmezlik özelliğin var ya. Ulan oğlum adam kafama vurup gitti ya. Bak ben çok sinirlendim. Beni gururlarımın aşağısına alıyorsunuz. Bakın şu anda çok fena sinirlendim ha. Hepinizi bir çırpıda döverim la. Vallahi siz çok oluyorsunuz ha. Sizin bir icabınıza bakmak gerekiyor. Yeter ya, bu ne? Şehirde her zaman robot var. Ulan eskiden öyle miydi ya? Eskiden ne güzel hiç kimse robot değildi. Bu robotlar çok bozdu vallahi. Ama ben yapacağımı biliyorum. Vallahi biliyorum, billahi biliyorum. Godzilla bu işin üstesinden gelecek. Tüm robotları yok edeceğim ya. Ama önce tek birinden başlayacağım. Benim canım kardeşim Robot Godzilla. Son zamanlarda çok fazla bana haddini bilmemezlik yapmaya başladı. Vallahi ilk önce onu döveceğim. Hatta ne dövmesi, parça pinçik edeceğim ya. Vallahi asla bulamayacakları hale getireceğim. Şimdi onlar görür vallahi. Önce Robot Godzilla ailesini yok edeceğim. Sonrasında Robot King Kong. Bunlar kime bulaştıklarını hiç bilmiyor ha. Ulan insan kendisini robotum diye yani ölümsüz sanar mı? Kardeşim asıl ölümsüz benim burada ya. Ulan benden korkun bari ya. Ama ben size göstereceğim kardeşim. Bugün göreceksiniz. Godzilla her şeyin üstesinden gelir. Bizim çocuklar nereye gitti ya? Çocuklar dışarı gelin bakayım.
Evet çocuklar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Burası bilmiş olduğunuz üzere benim evimin önünün bahçesi. Maalesef okul değil burası arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü King Kong ailesi biliriz bizi Baldi Hoca'yı yedi. O yüzden bugünlük öğretmeniniz benim. Yani benim de pek bir şey bildiğim söylenemez ama olsun, bildiğim kadarıyla size bir şeyler anlatacağım bugün. Hadi bakalım şimdi tebeşiri elimize alalım. Dörtgen. Aa, buraya kim çizdi çocuklar? Ben size demedim mi bu tahta çizilmeyecek diye. Bu ne? King Kong, yoksa sen mi çizdin?
Birader ben ne çizeceğim ya? Bana niye suç atıyorsun hemen?
Ne bileyim kardeşim, babanız yani bizim bildiğim Baldi Hoca'yı yediği için belki sen yapmışsındır diye.
Yok ya, ben niye yapacağım? Bu yanımdaki Godzilla'lar yapmışlar.
Godzilla'lar mı yapmıştır? Yo kardeşim, siz mi yaptınız?
Bana niye bulaşıyorsun ya kardeşim? Ben niye yapayım?
Vallahi bilmem niye yapacaksın.
Kardeşim ya bir şeyler anlat hadi, ben yapmadım.
Hayır çocuklar, bu tahtayı kime çizin öğrenene kadar asla derse başlamıyorum. Kim yaptıysa söylesin bakayım bana. Yeşil takım siz mi yaptınız? Yoksa mavi takım siz mi yaptınız? Ya da yoksa diğer takımlar siz mi yaptınız? Bunu kim yaptı söylesin çabuk. Yoksa size bugün İngilizce öğretmem.
Of ya, İngilizce benim en sevdiğim ders ya. Of, ne yapsam bilemedim şimdi, söylesem mi acaba? Of ya, çok zor durumda kaldım şimdi. Keşke çizmeseydim tahtayı. Ya ben troll olsun diye şey etmiştim. Of ya, İngilizce öğrenmek istiyorum. Şey Kaktüs hocam buraya gelir misiniz?
Çocuklar bunu kim yaptı söyle. Ha bir dakika söyle Yeşil Godzilla. Geliyorum tabii hemen geleyim şöyle bakayım yanına geldim. Anlat bakayım ne oldu? Yoksa tahtayı kim çizdi biliyor musun?
Şey hocam ya ben çizdim ya ben çizdim.
Sen mi çizdin? Hı? Bunu niye yaptın kardeşim ya? Ulan ben yüz defa dedim ama bu tahta çizilmeyecek diye. Vallahi siz çok sert çiziyorsunuz, geçmiyor.
Özür dileyim hocam ya özür dileyim. Ya isteyerek yapmadım ben tüy olsun diye şey etmiştim.
Bak sen bu sınıfın en küçüğüsün. Bir daha böyle şeyler yapma, tamam mı? Sana kızmak istemiyorum.
Tamam hocam ya özür dileyim. İngilizce öğretecek misiniz?
Evet evet İngilizce öğreteceğim. Hadi bakalım çocuklar. Ben hemen tebeşir alıp geliyorum. Ondan sonra başlayalım dersimize. Hay Allah kafama bak ya. Tebeşiri evde unutup bu derse gelmişim. Allah benden öğretmen fazla olmaz. Hadi bakalım yeni bir Baldi Hoca bulmamız lazım bizim. Hadi bakayım çocuklar, siz beni bekleyin. Ben hemen geliyorum.
Ulan oh be oh be, vallahi kafa dinliyorum he. Ulan keşke bilseydim böyle olacağını, çocukları daha önce gönderirdim ya. Vallahi kafam çok rahat arkadaş. Çocukları sabah bir gönderiyorum, akşam geliyor ya. Ulan vallahi bu okul ne muhteşem bir şeymiş ya. Vallahi her gün açık olsun bu okul. Vallahi hafta sonu da açık olsun. Ne güzel çocukları oyalama yeri ya. Ben çok mutluyum şu anda, çok. Vallahi iyi ki çocukları göndermişim okula. Hem üç beş okuma yazma da öğreniyorlar. Vallahi eve de çok geç geliyorlar. Ben de kafa dinliyorum, uyuyorum ya. Hem evdeki tüm yemekleri de ben yiyorum, ne güzel ya. Neyse neyse ben biraz daha uyuyayım çocuklar gelmeden. Hadi bakayım King Kong uykuya kaçar.
Baba ben çok sıkıldım.
Ne yapayım oğlum, ne istiyorsun? İstediğin her şeyi verdim sana zaten.
Baba ben bir şeyler oynamak istiyorum ya. Vallahi beni okula falan göndermeye çalışmayın. Ben okula gitmem baba. Vallahi ben çok akıllı birisiyim. Robotum ya, ben tabii akıllı olacağım. Beni okula göndermeyin. Bana oyun alanı yapın.
Ay aşkım ya oğlumuz doğru söylüyor. Vallahi çocuk çok bilgili, diğerleri hep gerizekalı. O yüzden aşkım bu çocuğumuza bir yer ayarlamamız lazım. Nereye ayarlasak acaba ya? Böyle güzel bir oyun alanı yapalım ona.
Ulan hay Allah ya, çocuğun her yeri masraf gerçekten. Tamam tamam hanım, bir yer yapalım da nereye yapacağız ki, ne bileyim ben nereye yapalım?
Ay aşkım vallahi ben de bilmiyorum nereye yapsak ya. Bence buna çocuğumuz karar vermeli. Oğlum sen nerede oyun oynamak istiyorsun? Söyle de baban hemen gidip oraya güzel bir oyun alanı yapsın.
He, her işi babanız yapsın zaten. Neyse oğlum sen bir yer seç de gidip halledelim.
Seçeyim baba seçeyim de nereyi seçeyim ya? Hı, bir dakika ya, aklıma düzgün bir yer geldi.
Neresiymiş oğlum orası, söyle bakayım, hemen gidip halledeyim şu işi.
Şey baba, bu bizim fabrikanın arka kısmı var ya, eski futbol sahası. Vallahi oraya güzel bir oyun salonu yap baba ya bana. Tüm gün eğleneyim baba orada.
Tamam oğlum ben hadi gidiyorum oraya, orayı halledeceğim ben. Ulan bu çocuklar ne kadar masraflı oluyor ya. Ulan çocuklar neredesiniz? İki saattir sizi çağırıyorum ya? Ulan dur bir dakika, benim de kafa iyice gitti ya. Ya oğlum çocukları ben derse gönderdim ya kaktüse. Ulan benim beyin iyice kalmadı he. İyice sinir küpüne döndüm ben. Neyse dur bakayım dur ha. O da kim ya? Ulan oradaki robot Godzilla mı ben mi körüm ya? Ulan harbi robot Godzilla. İyi iyi av ayağımıza geldi. Vallahi bunu tek başıma yapacağım çocuklar olmadan. Vallahi inşallah başarabiliriz. Şimdi gidip onu öldüreceğim. Böyle kafasını, gözünü, kolunu, bacağını her yerini çıkartacağım. Bayağı bildim paramparça edeceğim ya. Artık köyümde ben robot istemiyorum arkadaş. Her şeyin bir orijinali vardır. Robot neymiş ya? Ayrıca kimse benim yerimi de alamaz. O gözünden lazer atar, ben ağzımdan buz ve alev atarım. En güçlüsü hala benim. Dur bakayım ben şunun yanına gideyim de bir sorayım gününü. Şehrimize yerleşmek neymiş göstereceğim ona. Seni mahvettim oğlum, geliyorum, ecelin olacağım.
Heh çocuklar, ben tebeşirimi aldım geldim valla. Şimdi İngilizce dersine başlayabiliriz. Hadi bakayım, önce sözlü yapacağım. Benden sonra tekrar edin. Bakın bu söyleyeceğimi unutmayın, tamam mı? Şimdi soracağım size. Ayrıca düzgün söyleyin. Çocuklar, birisiyle tanıştığınızda daha sonrasında ayrılırken birbirinize ne dersiniz? Tabii ki de nice to meet you dersiniz. Ne der misiniz çocuklar?
Nice to meet you. Nice to meet you diyormuşuz hocam.
Nisa Mehmet'i tuttu.
O öyle mi söylenir salak Godzilla? Aynen böyle söylenir, Nisa Mehmet'i yedi.
Abla sen ne diyorsun ya? Kaktüs hocam şu denir. Nice to meet you.
Ha? Ulan koca sınıfta iki kişi mi söyledi sadece? Ulan biri de zaten o konuşuyla söyledi. Allah Allah ya, ben size nasıl İngilizce öğreteceğim? Bakın arkadaşlar, öyle denmez, tamam mı? Şöyle denir. Nice to meet you denir. Neyse neyse, belli ki bunu anlamadınız. O zaman şunu söyleye bakayım. Birisiyle ilk tanıştığınızda ne dersiniz? Hadi bakalım, bunu da siz bilin.
Kaktüs hocam tabii ki de tanıştığıma memnun oldum dersiniz. Hocam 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 ben bunu biliyorum, vallahi biliyorum, billahi biliyorum. Bir dakika bir dakika düşüneyim hocam, neydi ya, Allah Allah, hatırlıyordun sanki ben bunu. Hı hı hatırladım hocam, bana söz verin, bana söz verin.
Söz sende mavi gözüyle konuş bakayım kardeşim, ne denirmiş?
Hocam how are you denir.
Peki o ne demek kardeşim benim?
Ne yapıyorsun demek de öyle değil mi hocam? Vallahi doğru biliyorum, billahi doğru biliyorum he.
He he aynen, ne yapıyorsun demek, ne yapıyorsun demek. Of ya, ben bu sınıfta ne yapacağım? Bunları nasıl eğiteceğim ben? Of vallahi işim çok zor ya, çok zor. Keşke Baldi Hoca ölmeseydi de anlatsaydı bu sınıfa. Vallahi çok iyi anlatıyordu. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet çocuklar, diğer kelimemize geçiyoruz.
Ulan oğlum bana öyle bir şey söyledin ki beynim yandı. Vallahi gel bak çipsetim yandı ya, ekran kartım da yandı. Ulan neymiş oyun alanı yapacakmışım, nasıl yapacağım ya? Ulan böyle kocaman bir araziye ne yapacağım ben? Ulan hanım, ulan hanım sen de iyice çocuğu yükseltiyorsun ya. Ulan çocuk oyun alanı istedi ya. Ya sorarım arkadaş, bu köyde hangi çocuğun oyun alanı var Allah Allah ya. Bir de böyle kocaman bir yere yapacakmışım. Ya birader bunlar kafayı iyice yemiş ya. Vallahi keşke Kaktüs Akademi'ye gönderseydi de çocuk bilgi edinseydi. Ulan buraya ne koyacağım, harbiden benim beynim yandı ya. Acaba park mı yapsam hı?
Kardeşim ne haber?
Aa, benim King Kong robot biraderim gelmiş ya, hoş geldin.
Hoş bulduk birader ya, hoş bulduk. Ne yapıyorsun sen burada oğlum, kafayı mı yedin? Vallahi ne yapayım birader ya, benim çocuğa oyun alanı yapacağım da. Çocuğuna oyun alanı mı yapacaksın oğlum, siz kafayı yemişsiniz ha. Ya vallahi sorma kardeşim, ben de öyle diyorum ama yani ne yapayım, bizim hanıma laf anlatamıyorum ki. Vallahi birader senin işin çok zor ya, çok zor. Gerçekten zor birader ya, ne yapacağımı bilmiyorum, fikir versene. Ya bende fikir yok birader, onu bunu boşver de sana bir şey anlatacağım. Ne anlatacaksın kardeşim, ne oldu hayırdır? Birader bu sabah çok enteresan bir şey yaptım ya. Enteresan bir şey mi yaptın kardeşim, ne yaptın anlatsana. Vallahi birader öyle bir şey yaptım ki yani gül gül öleceksin ha. Vallahi ben bile hala gülüyorum. <laughs> Oğlum ağzından cımbızla mı laf alayım, söylesene hadi. Dur birader ya, anlatıyorum işte. Kardeşim benim bu, bu görünmez özelliği var ya, ben bunu çok iyi kullanıyorum ya. Bu sabah ne yaptım biliyor musun? Ya sabır kardeşim, bilmiyorum, anlat be hadi. Oğlum anlatıyorum işte, bir sabret ya. Kardeşim bu sabah Godzilla'nın kafasına bir tane şaplak attım, sonra görünmez olup kaçtım. Manyak delirdi, iki saat etrafta bana bağırıyordu. Oğlum niye öyle şeyler yapıyorsun adama ya? Vallahi adam bir gün sinirlenecek. Yok birader ona bir şey olmaz ya. Kardeşim sen ayağını denk al da yarın bir gün bize patlamasın bu olay. Yok birader yok ya, bir şey olmaz. Neyse hadi gidiyorum ben, sen işine bak. Ulan kardeşim hiç de yardım etmedin, hadi görüşürüz. Hadi gittim ben, bay bay. Of ulan ya, bu adam gerçekten kaşınıyor ya. Neyse ben şuraya bir şeyler yapayım artık. Of ya, ne yapacağım?
Hey robot, arkana bak bakayım.
Al sana bakayım şöyle. Ne oldu birader, kafan yok. Şehrimde sizi istemiyorum oğlum, gidin buradan. Vallahi billahi şehrimde robot istemiyorum kardeşim. Şu kolumla gelsin bakayım. Şöyle hadi bakayım alayım ha. Ana adam yere düştü ya. Neyse üstüne çıkıp biraz zıplayayım da paramparça olsun bari. Bir daha bunu kimse toplayamasın kardeşim. Bundan sonra sıra Robot King Kong'a da gelecek. Şehrimde robot istemiyorum ya. Şöyle hadi bakayım üzerine çıkayım da zıplayayım bakayım şöyle. Oh oh ne güzel zıplıyorum. Vallahi mükemmel zıplıyorum. Hadi bakalım şöyle zıpla zıpla zıpla. Oh oh vallahi paramparça oldu, öldü salak. Vallahi şehri robotlardan kurtaracağım demiştim. Şimdi gideyim de Robot King Kong'u da öldüreyim bakalım. Şehirde hiçbir robot yaşayamaz.